Hulusi anneciğim, seninle parka geldik. Hadi oyna bakalım. Ne oldu? Niye halsiz duruyorsun? Neden anneciğim? Gücün mü bitti? Döndür bakalım anneciğim bunu. Dönmüyor mu? Yapamıyor musun? Gel bakalım. Buralarda oyna biraz da. Hadi. Bak şuraya çıkabilirsin. Hulusi. Çık bakalım. Çıkamıyor musun anneciğim? Aa, gerçekten gücün bitmiş. Bir de kaydırakta deneyelim mi? Çıkabiliyor musun anneciğim? Çıkamıyor musun? Aa, Hulusi'nin gücü bitmiş arkadaşlar. Ne yapacağız anneciğim? Gücün yerine gelmesi için ne yapmamız lazım? Süt, evet. Aa, bende süt vardı. Getireyim mi sana? Bekle bakalım anneciğim beni burada. Hulusi anneciğim sütünü getirdim. Al bakalım. Aç da iç de gücün yerine gelsin. Hadi bakalım, açayım mı? Yardım edeyim mi sana? Hadi bakalım Hulusi, iç sütünü. Oo, Hulusi süt içiyor arkadaşlar. Gücü yerine gelecekmiş. Gücü bitmiş Hulusi'nin. İç bakalım anneciğim. Oh, yarasın. Deneyelim mi, gücün yerine gelmiş mi? Hadi bakalım, ver sütünü. Hadi koş bakalım, gelmiş mi gücün? Gelmiş mi anneciğim? Çık bakalım. Oo, Hulusi gücün yerine gelmiş. Çık anneciğim. Ay, Hulusi süt içti, güçlendi arkadaşlar. Gücü yerine geldi. Aferin sana Hulusi. En zirveye kadar tırmandın. Atla bakalım, şimdi atlayabilecek misin? Hoppa, aferin sana annem. Gel bakalım kaydıraktan kayalım bir de. Koş bakalım kaydırağa. Hem de ters çıktı Hulusi kaydıraktan. Oo, Hulusi çok güçlü oldun sen. Kay bakalım anneciğim. Hoppa. Aferin sana. Hulusi, buradaki hareketleri yapabilir misin? Evet, Hulusi şimdi spor yapacak. Çok güçlü çünkü Hulusi. Çok güçlendi arkadaşlar. Vay Hulusi, çok güçlü olmuşsun sen. Çok güzel hareket yapıyorsun. Arkadaşlar Hulusi spor yapıyor. Gel bakalım anneciğim, de bunları deneyelim. Gel. Koş bakalım anne. Çık bakalım, bu neymiş? Biliyor musun bunun ne olduğunu?
Evet, bu da dönüyor.
Ay bu da güzelmiş Hulusi. Çok güzel yapıyorsun ama sen.
Onu buraya çıkamıyorum.
Biraz daha içer misin sütünden? Al bakalım, biraz daha güçlen. Evet arkadaşlar, Hulusi çok güçlü olacak şimdi. Sen daha güçlü mü olacaksın Hulusi? Bitirdin mi?
Evet Hulusi, bitirdin sütünü. Bakalım. Wow, Hulusi acayip güçlü oldu arkadaşlar. Gel bakalım bir de buradaki hareketleri deneyelim. Oo, Hulusi çok güçlü oldu. Koş anneciğim. Koş diğerlerine koş. Hulusi bisiklet sürecek. Sür bakalım anne. Sür sür sür. Hızlı hızlı sür. Çünkü süt içtin sen. Çok güçlü oldun.
Bunu da sürerim ben.
Evet. Hadi bakalım Hulusi. Başka ne varmış? Deneyelim mi hepsini?
Hani bunu kırmışlar.
Hı, evet annem, bunu kırmışlar ya.
Hadi şuna geçelim. Bunu da yapayım.
Evet, Hulusi güçlü oldu. Tek tek hepsini deneyecek arkadaşlar.